Bülent Hoca'ya sorsaydık Galatasaray'dan kimin çıkmasını istersiniz diye, herhalde derdi ki ya şu Mertens'le Torreira ikilisinden biri falan çıksa herhalde çok mutlu olurum derdi. Okan Hoca altmış sekizinci dakikada Mertens'i oyundan aldı. Ya Galatasaray takımının bu mevcut kadrosunun ön bölgede topu tutan, bütün atakları organize eden, Galatasaray takımını rakip kale taşıyan bir numaralı oyuncusunu aldı. Böyle olunca da ister istemez bu sefer daha rahat bir şekilde ileride top tutamadığınız zaman Galatasaray kalesine gelen, gelmeye çalışan bir Sivasspor takımı izledik. Şimdi bu ligde her maçı kazanamayacaksınız. Bu bir, bir doğal, yani bunu da göreceğiz. Fenerbahçe'nin de yarın öbür gün puan kayıpları olabilir bu ligde. Dolayısıyla da çok büyütülecek bir tarafı olduğunu düşünmüyorum. Özellikle maçın ilk kırk beş dakikası adına biraz şanssız bir maç oynadığını söyleyebilirim. İki top direkten döndü. Bir tane gol attı. İşte o gün hocamın söylediği gibi otuzuncu dakikaya kadar Sivasspor'un hiçbir varlık gösteremediği bir karşılaşma izledik. İlk devre iki tane kanat ortası vardı Sivasspor'un girdiği pozisyonlara ama onun haricinde bir şey yoktu. İkinci yarı Galatasaray rakip kaleye gitmekte çok zorlandı. Hani biraz daha fazla maçı idare edeyim, tamamlayayım düşüncesine girdi. İkiyi atarsak atarız ama en azından yemeyelim düşüncesindeydi ki baktığın zaman istatistiklerde de gözüküyor. Birinci devreyle kesinlikle öyle.
Ndombele o yüzden bir hamle mi sizce Mertens'in?
Yani savunayım, bir sıfır bitti. Maçı bir sıfır bitireyim. Bu hamlenin başka hiçbir izahı olamaz. Doğru bir hamle miydi? Yanlıştı. Ya top sendeyken de e, tehlike yaşamazsın. Öyle söyleyeyim. Yani ille savunma oyuncularını sahaya koyup savunma yapacaksın diye bir kural yok bu e, futbolda. Tabii ki şey, iki tane bek, hani tamam Ali çok genç bir kardeşimiz, on sekiz yaşında biliyoruz ama biz yani on sekiz yaşta öyle çok genç falan da değildir yani. on sekiz yaşında Jude Bellingham Real Madrid'de neler yapıyor? Biz on sekiz yaşındaki çocuklara bebek muamelesi yapıyoruz. Çok genç muamelesi yapıyoruz. Açıkçası hani böyle çok oyuncunun şevkini kırmak da istemem ama olmadı yani, olmadı. Çok yetersiz gözüktü. E, diğer tarafta da Kazımcan'ı ekle. İki kişi eksik oynuyorsun. Yani işin hücum tarafında da savunma tarafında da beklenen katkıyı gösteremeyen iki tane oyuncu var. E, o kadar eksiği e, dediğim gibi üstüne girdiği fırsatları gole değer çevirememesi Galatasaray'ın bu maçtan bir puanla ayrılmasına sebep oldu ama e, söylüyorum yani çok büyütülecek bir oyun değil, e, çok büyütülecek bir kayıp olduğunu kendi adıma düşünmüyorum. Şu enteresan, Halil, Mertens, Kerem ve Zaha'ya baktım. Galatasaray'ın ön bölgesi. E, on dört ikili mücadele kazanıp otuz iki tane kaybetmişler. Yani ikili mücadelelerde de bugün Galatasaray takımı rakibinden geride kaldı ki bu saydığım oyuncuların kaybettiği her top Galatasaray takımının geriye koşması anlamına geliyor. Bu da çok ciddi anlamda bir e, eksi Galatasaray için.